Herkese merhaba arkadaşlar. Eko Dünyası kanalına hoş geldiniz. Oğlum bir hoş geldiniz yap.
Hoş geldiniz.
Selam yap. Selam. <laughs> Evet.
Selam.
Şimdi e, takla atan kumandalı arabanın açılışını yapacağız. Bakalım ne çıkacak. Kutumuz birazcık ezilmiş gibi duruyor ama inşallah aracımız sağlam çıkar. Bakalım. Şimdi kutudan çıkarttık. Poşetinden çıkartıyoruz. Bakalım nasıl çıkacak. O neymiş oğlum? Ha, o da <clears throat> kumandanın herhalde. Arabanın sağ sol bu şekilde. Yani takla atan arabanın özelliği zaten bunun bu şekilde dönebilmesi arkadaşlar. Onu söyleyelim size. Şu pillerimizi de şuraya koyalım da. Pilleri birazdan yapacağız. Şimdi biz şunları takalım. Hemen arabamızı hazır edelim. Pillerimiz de şurada hazır. Tabii çayımız da yanımızda. Güzelce bir bakalım. Ondan sonra da hemen videomuza devam edelim. Şimdi pilleri takmadan önce hemen şunu söyleyelim. dört tane böyle teker var. iki tane de şurada devrilme kısmında olan teker var. Yani teker şu şekilde dönüyor arkadaşlar. Burası döndüğü için, yani arka taraf güç ürettiği için, bir dakika oğlum, bir dakika. Burası bu şekilde dönüp arka tarafta güç ürettiği için şu şekilde döndüğünde bakın. Bakın yerde teker devam ediyor. Bu dönüyor. Bu şekilde kendini sağa sola atabiliyor arkadaşlar. Bu arabanın özelliği bu. Yani şu şekilde üç yüz altmış derece dönebilmesi aslında. Şimdi devam edelim. Hadi bismillah deyip aracımızı açtık. Şu an bütün her tarafında ışıklar var. Ama dur, ula, ula. <laughs> Oğlum dur. <laughs> Hadi oğlum bas bakayım bir. Ula, ula. <laughs> Çok hızlı hareket ediyor. Ama şu ön tekerini bir döndürelim bakalım. Gel bakayım, gel. O kumandayı ver bakayım. Onu bırak yere. Bir yandan iki tane de çocuk tabii. Kardeş ver bakayım bir kumandayı. Şimdi bakalım bir. Dur, bırak bir onu. Bırak bir oğlum. Otur bir yerine. Şimdi şuna bastığımızda ileri. Şuna bastığımızda geri gidiyor. Şuna bastığımızda bakın şu şekilde oluyor. Bakın şimdi. Bunun amacı üç yüz altmış derece dönüp devrilse bile devam edebilmek. Gördüğünüz gibi Efekan biraz alışana kadar. Tabii bir de çok hızlı hareket ettiği için hakimiyet zor ama büyük alanda muhtemelen güzel olur. Bas bakalım Efekan. Hiç elinle müdahale etme. Sen bas, düğmelere bas sadece. Sadece düğmelere bas. Bak hiç elinle dokunmana gerek yok. Dur şuradan çayımı alayım. <laughs> Çayım ziyan olmasın. Neredeyse cama çıkacak Efekan, gördün mü? Yani şey çok güçlü yapısı var. Muhtemelen güç üretimi de biraz fazla. Hiç yerinde durmuyor yani, zıp zıp zıplıyor. Biz yüz doksan beş liraya aldık şu anda. Ee, iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayında yüz doksan beş liraya aldık. Yani iki yüz liraya aldık diyelim. Çünkü indirim kodu falan oluyor beş on lira. Onlarla birlikte oluyor bu. Gördüğünüz gibi biz açıklamaya linki de bırakıyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun.